Mevlana Celaleddin Rumi tabii de.
Sadrazam Paşam,
Şahsuvar Hatun.
çok şükür iyisiniz.
İyiyim hamdolsun.
İşittiklerim doğru mu? Hayreddin Reis mi yaptı bunu?
Ateş eden o değildi. Lakin emri veren o olmasa Levent Seydi Ali o silahı ateşleyemezdi.
Siz mi tertiplediniz?
Ya ne sandın? Kim ben istemeden bana kurşun sıkabilir? Silahını belinden almadan kellesi yere düşer.
Peki yaranız?
Mühim bir şey değil. Hekimler küçük bir yara açtı. Hafif bir ağrı, o kadar.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Haberi var.
O halde bana verdiğiniz sözü tutun. Amiral Dorya'yı serbest bırakın.
Merak etme. Sözümü tutacağım. Dorya'yı bırakacağım. Lakin elimde değil.
Ne demek istiyorsunuz? Dorya nerede?
Hayreddin Reis'in elinde.
Ona mı teslim ettiniz? Neden böyle bir şey yaptınız? Bana söz vermiştiniz.
Merak etme, sen ortalıkta görünme kafi. Ben Dorya'yı Hayrettin'in elinden alacağım.
Paşam siz nasıl bir tertip yaptınız?
Uçurumun kenarını gitmeden hünkârımın itimadını geri kazanamayacaktı.
Peki ya Çiğ? Ona nasıl güvendiniz? Ya konuşursa?
Konuşmaya vakti olmayacak. Çeri!
Emredin Sadrazam Paşam.
Şehri takibe alın. Konuşmadan öldürülsün.
Emredersiniz paşam.